Son eleme turuna da ulaştık. Bir üst düzeye çıkmak, devlere bir adım daha yaklaşmak isteyen her kulüp için kritik bir an.
Hello, everybody, and welcome to today's match.
İki tarafında iyi bir performansı ihtiyacı olan bugün de taraftarlar takımlarının gücüne güç katmak için bir arada. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Maç başladı. Top şansını deneyecek. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Top yine dışarıda. Bernardo Silva. Ve şut geldi. Timber uzaklaştırıyor. Foden. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Ödegaard. Gilberto Silva. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Saka. Pöti topu kazanmak için iyi mücadele etti. Çok yerinde bir müdahale oldu. Saka. Şut deniyor. Gol! Arsenal'ın golü! Ve avantajı ele geçiriyorlar. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Futbol basit bir oyun. Golcünün görevi boşluk bulmak. Az önce de tam olarak bunu yaptı.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Evet, şut şansı. İşte bu. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Drogba, müthiş fırsat ve top kontrolden çıkıyor. Alexander Arnold topu uzaklaştırıyor. Ödegaard, Haaland, Heung-min Son. Heung-min Son, can sıkıcı bir durum. Drogba, Ödegaard karşılaşmaya gereken etkiyi bir türlü gösteremiyor.
Etkisini önlemeye çalışıyorlar ve görünüşe göre ellerinden geleni yapmaya hazırlar.
Baskı altında kalıp topu kaybediyor. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Çok güzel gördü. Şut şansı.
There will be 1 minute added time.
Saka. Alexander Arnold. Foden. Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz. İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar kıran kırana bir maç. Devre arasına girerken skor 1-1. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Kıran kırana geçen bir mücadele. Bence iki hoca da oyunun kontrolünü ele geçirmek için tüm kozlarını kullanacaktır.
Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı. Yeniden bir aradayız. De Bruyne, Ödegaard ve müdahale geldi. Bernardo Silva. Bernardo Silva ve şut! Ve top sahipsiz kaldı. Alisson Becker topu kovalıyor.
Yakına ve yerden oynamak fena fikir değil açıkçası.
Kesinlikle savunmaya kıyasla epey kısa kalıyorlar. Ani bir kontratak şansı.
Arsenal topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyun oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedef...
Kafa topuna çıkıyor.
The attendance for this match was 71,649.
Adrese teslim ama yeterli olmuyor.
Evet, zamanlama çok iyiydi. Böyle bir top doğru hızda gelirse savunmayı mahveder.
Güzel okudu. Gilberto Silva. Drogba. Bernardo Silva. Vites yükseltiyor. Vuruyor. Ve gol geliyor. Başardılar. Geldi gelmekte olan mükafatlarını alıyorlar. Çok ama çok basit. Kaçınılmaz bir son.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Depara kalktı.
Uzatmalarda ek bir değişiklik hakkına sahip olacakları göz önüne alınırsa yedek kulübesinde biraz hareketlilik beklemek yanlış olmaz.
McAllister ve müdahale geldi.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadele...
Karşısında sadece Drogba. Hep sert bir vuruş. Gol geldi. Maçın ilerleyen dakikalarında fark ikiye çıkarıyorlar. Oldu bu iş. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
Substitution for Arsenal, number 21, Son Heung-min.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number 9, Erling Haaland.
Fark 2 oldu.
Number 10, McAllister.
Kararlılıklarının ödülünü aldılar bence. İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele ettiler.
Number 13, Fernandez.
Bana kalırsa başarılı da oldular gibi görünüyor.
Coming on the field, number 18, Mohamed Salah.
Bernardo Silva.
Number 20, Gabriel Jesus. Number 8, De Bruyne.
Etrafında kimse yok. İyi oynadı.
Number 15, Odegaard.
Tehlikeyi önlemeyi başardı.
Substitution.
Son 5 dakikaya girdik.
Bernardo Silva ilerliyor. Kafa geliyor. Durdurak bilmiyorlar. Farkı iyice açıyorlar. Nunez fırsatçılığını konuşturuyor.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Golü bulması hiç uzun sürmedi. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
There will be 5 minutes added time.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Fark 3 oldu.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Geçmeyi başardı. Rodri. Havertz. Değerli bir fırsat. Güzel bir boş bitirebilecek mi? Ve gol geliyor. Atıyorlar, attıkça atıyorlar. İyice alıştılar. Gerçekten bu. Buraya kadar maç bitti. Mükemmel bir sonuç. Bu sınavı tam puanla vermeyi başardılar. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Bu stresli maça çıkmadan önce iyi bir oyun planı yaptıkları kesin. Oyuncular da kendi rollerini oldukça profesyonel bir şekilde oynadı. Bana kalırsa hak edilmiş bir galibiyet.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek. Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor. Herkese iyi akşamlar.
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
Benim için bir zevkti.